Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz geldik yine. Çok bomba gibiyiz. Bugün yeni bir oyuna geçeceğiz çünkü. Çok merak ediyordum.
Evet.
Şu deli öğretmenin sevgilisiydi değil mi?
Evet, bugün sevgilisiyle tanışacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sevgilisi varmış.
<laughs> Bakalım o da onun gibi deli mi? <laughs>
Evet. Sen gördün değil mi sevgilisini?
Ay bir de nasıl sarılmışlar. Evet gördüm ama oynamadık. İlk defa oynayacağız.
Bir şey söyleyeceğim ya, bu oyunda galiba makyaj mı yapıyor? Şey, makyaj diyorum pardon.
Ben bilmiyorum. Oyun oynayan sensin, bilen sensin. Arkadaşlara sen anlat. Gerçek.
Maske gibi bir şey yapıyor arkadaşlar. Ee, çılgın öğretmenimiz. Kızgın öğretmenimiz.
Çok merak ediyorum. Sevgilisi ne yapacak acaba?
Biz ona bir şaka yapacağız. Evet.
Sevgilisi kovalamasın seni Yüksel.
Bak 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 bak, sevgilisi arıyor şu an.
Aa, elinde çiçekler. Çok romantikler.
Oo. Bakar mısın arkadaş?
Adam daha yakışıklı ama ya. Şey yani böyle öğretmene göre biraz. Değil mi?
Eh işte biraz daha.
Yani eli yüzü daha düzgün en azından arkadaşlar.
Ama kabul etmedi bak. Teklifi kabul etmedi. Ben şu an hazır değilim dedi.
Wow.
Ee, galiba yüzüne maske falan yapacak. O yüzden sen git en iyisi şimdi iki yüz saat sonra gel dedi.
<laughs> Her zaman gibi kadınlar böyledir. Yapacak bir şey yok.
Evet.
<laughs>
Adamı resmen kabul etmedi ya. Git dedi, şu an çok çirkinim ben dedi ya.
Ay normalde sanki çok güzeldi.
O da biliyor zaten kendisinin çirkin olduğunu arkadaşlar. Bakım yapıp güzelleşecek işte.
Bakalım ne kadar güzel olacak. <laughs> Evet, Yüksel abiniz her zamanki çekiç. Evet.
Evet, çekicimizi aldık.
Evli miydi? Oh.
Şurada çivi sökücü diyelim. Öyle bir şey söyleyelim.
Yani ben de bilmiyorum da işte.
Evet.
Salladım biraz.
Oo, spor yapıyor arkadaşlar, bakar mısınız?
E, sevgilisiyle buluşacak, fit olması lazım.
Bir, aa, beni yakalayacak ya.
Aa!
Kaçtım, gördün mü önünden?
O ne ya?
Aa.
Yanından mı kaçtı görmedim. Ne yaptı Yüksel?
Arkadaşlar gördünüz değil mi nasıl kaçtığımı?
Nereden geldi o ya? Ben hiç fark etmedim. Aa, yumurta mı attı o sana?
Aa, yumurta fırlattı vallahi, çok sinirlendi.
Sen biliyor musun maskenin nerede olduğunu?
Maske ve maske üst katta ya. Şeyde herhalde banyoda olması lazım.
Ha.
Odada da bir şeyler arayıp bulacağız artık, bakalım.
Bakalım.
Şöyle açalım kapıyı.
Evet. Girelim içeriye.
Şuradan üst kata çıkalım.
Zaten o televizyona daldı. Alkış yapıyor bir de beğendiği program. Ben hiç televizyon izlerken alkış falan yapmam yani. Baksanıza.
Evet, şuradan üst kata çıkalım. Hazır alt kattayken o.
Evet. Çok keyifli izliyor. Bence rahat olabilirsin Yüksel.
O bak burada işte maskeyi burada yapacak. Masaya çıkıyoruz.
Ha, kalktı mı o? Bir, bir şey oldu orada. Orada bir şey oldu.
Ciddi misin?
Kalktı. Kalktı Yüksel bir yerlere gidiyor. Evet.
Oo, buraya geliyor şu an.
Kaç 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 kaç.
Hemen içeri girelim buradan.
<laughs> Alt katta ama daha o Yüksel.
Evet.
Çok heyecan yapmasaydın ya, alt kattaydı. Ama çıkıyor şimdi, evet.
Şurada neler var bakalım ya.
Bir bakalım.
Masanın üstünde bir şeyler var mı diyeceğim, yok.
Ne bu? Aa, orada bir dakika ya, çocuk oyuncakları falan var.
Burada bir şeyler yok. Bir şeyler yok.
Hayırdır, burada o çocuk da mı var?
Şuraya bakalım. Burada da bir şeyler yok. Evet, malzeme arıyoruz.
Sarı bir şey vardı orada. Gördüm, sarı bir şey vardı orada Yüksel.
Aradığımız şey o değil ama.
Allah Allah.
Evet, şurada şurada bir şey var, bir saniye.
Nerede durdu o? Bir yerde durdu o ya. O bir yerde durdu. Aa, yapıştırıcı mı o ne?
Şunu alalım.
Tamam.
Ne yazıyor bunun üstünde?
Bakayım, görmüyorum ki.
Maske gibi bir şey işte ya, maske.
Görmedim, görseydim okuyabilirdim hayatım.
Evet, bu işimize lazım olacak. Yalnız öğretmen nerede şu an? Üst katta, merdiven oralarda.
Üst katta.
Alt kata bir inse de şöyle rahat gezsem ya üst tarafta.
Çok merak ediyorum. Yüzü yeşil mi olacak?
Yüzüm bilmiyorum.
Sevgilisiyle buluşur artık, adam bırakır gider.
Hadi alt kata insene ya.
<laughs>
Şurada rahat gezeyim ben.
Bak ya, niye açıyorsun kapıyı, gelecek şimdi ya.
Şuradan kaçsam acaba nasıl olur?
Aha, bir yere giriyor. Müzik odasına gitti.
Aa, aynı yere girdik. Hemen topuk.
Gel.
Topuk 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 topuk.
Bir dakika, camdan bakıyor. Camdan kime bakıyor? Sevgilisi mi geldi acaba?
Vallahi bilemiyorum nereye baktığını da Zeynep.
Sevgilisi mi geldi acaba? Dur dur dur.
Bakıyor geldi mi diye. Hazırlanamadı yalnız bir türlü.
Vay, yolunu gördü. Çıkıyor çıkıyor Yüksel.
Bir türlü hazırlanamadı.
Çıkıyor çıkıyor, kapıyı kapat bence, buraya mı gelecek? Vallahi çıkıyor.
Hop.
İşkence odası.
Hadi alt kata in ya.
<laughs>
Alt kata in lütfen ya.
Bilmiyorum, o gidiyor ama.
Alt kata inse de şöyle atlasam. O da mı bu tarafa doğru geliyor yoksa? Ne diyorsun?
Dur bakalım. Dur bakalım.
Hadi alt kata in ya lütfen ya.
Ben çok anlıyorum ya, bana soruyor bir de. <laughs>
Yakalanmak istemiyorum arkadaşlar.
Galiba alt kata inecek.
Boynumdan tutuyor şöyle bir sallıyor ya. <laughs>
<laughs> Hayır ama sen bile bile niye onun arkasından gittin bahçede, ben onu anlamadım yani. Niye diye öyle bir şey yaptın? Hı?
Ya gidiyorum işte Zeynep. Ne yapayım işte ya.
Ben sana yumurta...
Ben de bilmiyorum arkadaşlar ne yaptım. Şöyle gidiyor, düz gidiyor şu an. Acaba beni mi yakalayacak bilemiyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yumurta yumurta bir şey.
Zeynep bakar mısın nereye gidiyor bu?
Bir dakika ya. Odada mı o? Ne? Hangi oda ya?
Takip et orayı sen. Bak bakayım nereye gidecek.
Dur. Aa! Aa! Suratını mı kapattın sen onun?
Aa, ne yapıyor ya?
<laughs> Hayır kaçmıyor.
Kaçıyor yalnız şu an.
Ne oluyor ya?
Bakar mısın?
Aa!
Beni gördü kaçıyor şu an.
Rolleriniz mi değişti? Hayır.
Bir saniye bir saniye.
<laughs>
Ne yapıyor bu şu an ya? Anlamış değilim ben gerçekten.
Aa, oradan girip oradan çıkıyor. Dur bir dakika ya.
Ben de anlamış değilim.
Aa.
Her an karşıma çıkabilir yalnız bak.
Ay çok komik yalnız. Sen suratını kapıyı mı kapattın Yüksel? Ne yaptın, bir şey yaptın ya.
Ben de anlamadım ki, gerçekten anlamadım ne yaptım ben de.
O nereye kaçıyor? Ne yapıyor anlamadım ki.
Alt kata inecek bak, ben sana söyleyeyim mi?
Bir anda karşına çıkacak, göreceksin bak.
Aa, çok sinirlendi gerçekten.
Oo.
Aa, yakalandık. Yakalandık arkadaşlar. Ya işte nereden çıkacağı belli olmuyor.
Kadın ne dedi? My home dedi. Senin ne işin var orada?
Evet. Benim evimde ne işin var dedi. Neyse.
Ay Yüksel.
Evet arkadaşlar şimdi.
Sen orada niye bekledin ki? Niye dışarıya çıkmadın?
Ya nereden bileyim Zeynep nereye gidiyor? Dur, dur, takip edemiyoruz yani.
Ay çakal. Sesini aç, sesini.
Arkadaşlar takip edemiyoruz bir türlü.
Sesini aç hayatım.
Ne yapacaksın? Dur Zeynep dinlemek istiyor sesini, evet.
Oo. <laughs>
Dur bir dakika dinle. Ne diyor?
Aa, sonuna yakaladım. Neyse biraz kız.
Ah neyse.
Ay kız kız kız.
Hemen sesini kısarak başlıyoruz arkadaşlar. Evet, malzeme odamıza gidiyoruz tekrardan.
Evet. Ama çok enteresan oldu ya, orada kapı falan kapandı ya.
Demek ki bir bildiği varmış kadının. Boşuna gitmemiş oraya hızlı hızlı. Kestirmeleri biliyor evin.
Şuradan bakalım bir.
Evet, yukarıya çıkacak galiba. Aa, ya ne kadar çakal bir kadın bu ya. Aa, bak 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 bak.
Kaç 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 Yüksel kaç geliyor. Zeynep sen hiç yardımcı olmuyorsun yalnız.
Ya ne kadar çok. Ay ama Yüksel yukarıya gidiyordu.
Zeynep bana bak. Arkadaşlar Zeynep bana hiç yardımcı olmuyor bugün.
Tam gidiyordu böyle.
Resmen izlemeye gelmiş yani sinemada.
<laughs> Aa, çok hoşuma gitti ama ya.
İzler gibi izliyor arkadaşlar, yakalanmamı bekliyor.
<laughs> Yakalanınca çok hoşuma gidiyor ama böyle havada sallanıyorsun ya. Bir de bu kadının siniri de çok güzel.
Sen hiç merak etme.
Sen öyle git git arkadan dönüp yakalasın da seni, gör gününü.
Evet. Şuradan kaçacağım arkadaşlar.
Orada anahtar vardı. Anahtarı da alsaydın işine yarardı.
Gerek yok, anahtarsız çıkacağım bu sefer, işini bitireceğim onun.
Tabii tabii tabii.
Hop. Şu an nerede yalnız bu? Üst kata çıkıyor yine ya.
Çıkıyor çıkıyor.
Başımın belası ya. Üst kata çıkıyor arkadaşlar.
<laughs> O yapıştırıcıyı bul yine bari.
Evet, yapışkanı. Aa, ne kadar çabuk buldum bu sefer.
Ha burada burada burada. Al. Süpersin Yüksel.
Şimdi şuradan kaçıyoruz.
Kaçabileceğim mi? Karşısına çıkma birden.
O kesin buraya gelecek bak yine birazdan.
Aa geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Yüksel kaçma. <laughs>
Aa, bulamadım yine.
Aa.
Uuu.
Ne oldu? Anlamadım, orada yine bir şeyler karıştırdın sen.
Ben de anlamadım, bir şeyler yapıyor ama.
Çakallık. Aha orada Yüksel.
Hop.
<laughs>
Kaç Yüksel kaç. Bu kadın seni yakalayacak kafaya koymuş.
Çok fena ama ya. Ben bunu ilk defa böyle görüyorum. Biraz zormuş bu.
Artık arkadaşlar görüyor musunuz nasıl kaçıyorum?
Çok fena. Yüksel. Ama tebrik ediyorum seni. Çok güzel kaçtın.
Nasıl kaçtım? İyi kaçtım değil mi?
Ben olsam kesin yakalanırdım. Evet hemen hazırla.
Aa, burada ne var mı?
Aa banyoya girdi. <laughs> Banyoya girdi.
O banyo orası değil ama başka banyo zaten.
Öyle mi? Ay ben de heyecanlandım birden ya.
Evet evet. O diğer banyoya girdi.
Kendine bakıyor baksana. Bak bak birazdan sonra yüzün gözün değişeceksin.
Şu an bakıyoruz.
Ha, vallahi geliyor. Tık tık öttüğüne göre geliyor.
Yakınlarda diyor şu an. Her an karşına çıkabilir diyor.
Her an kapıyı açtığında <laughs> seni boğazlayabilir. Bakalım nereye gidiyor. Aa geliyor. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
<laughs> Kaçamadı kaçamadı kaçamadı.
Kaçtım kaçtım Zeynep.
Ya ama niye takip etmiyor seni o?
Zeynep sen kimden yanasın ya?
Hayır geliyor Yüksel kaç. Yüksel kaç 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 kaç.
Sen kimden yanasın Zeynep?
Senden yanayım hayatım, kaç hadi.
Ya bırak şimdi.
<laughs> Ben sonunu çok merak ediyorum.
Beni çok korkutuyor arkadaşlar.
O yüzden kaç hemen.
Zeynep, Zeynep beni öğretmenden daha çok korkutuyor arkadaşlar. Zile basacağım.
Ay çok enteresan oldu. Ya bak ya.
Zile basıp da aşağı insin ya. Kim geldi diyor. Gel gel.
<laughs>
İn aşağıya da bir bak bakalım kim gelmiş.
Koş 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 koş.
Arkadaş aşağıya da inmiyor ya.
Hiç biri zile mi basmış umurunda değil. Ya yap artık şu maskeyi mi yapacaksın, ne yapacaksın Yüksel ya?
Bakar mısın ya?
Çok merak ediyorum onun surat şeklini.
Aa vallahi indi.
Süper. Çok çakalsın Yüksel. <laughs> Evet. Evet. Burada mıydı?
Burada da malzememizin eksikliği var.
Gene ne alacaksın?
Bir şey almam gerekiyor arkadaşlar. Bir malzeme daha almam gerekiyor.
Ne acaba?
Ben de bilmiyorum Zeynep.
Dolaplara falan baksan. Bazen hani dolapların içinde falan çıkıyor ya böyle.
Şöyle mavi bir şey var. Onu bulacağım da.
Aa, maviş vardı şurada bir şey.
O değil, o değil. Galiba burada olması gerekiyor aradığım şeyin.
Ben de heyecanlanmıştım Yüksel.
Heh, şurada. Şunu alıyorum.
Mavi dediğin o mavi mi Yüksel?
Neyse işte. Ne? Pembe mi Zeynep o?
Ne bileyim ya, mavi değil, çok mavi de değil.
Bende renk körlüğü var arkadaşlar.
Çok da mavi, mor gibi ön tarafı.
Bazen göremiyorum. Ne olduğunu da anlayamadım ben.
<laughs>
Renklerle aram iyi değil. Zeynep aran çok iyi senin. Nedir bu Zeynep?
Güzel.
Nedir Zeynep o?
Bak o tarafı mor gibi bir şey, mor mu kırmızı mı ne?
Ya Zeynep sen bilmeyeceksin de ben mi bileceğim Allah'ını seversen. Bayan olan sensin yani ya.
<laughs> Hadi hadi karıştır karıştır, boşa geliyor şimdi bak, yakalar seni.
Evet. Şimdi top yapıyoruz.
Tamam mı? Topuk mu yapıyorsun? Hadi bakalım.
Şimdi kaçıyoruz arkadaşlar. Buradan kaçamam.
Neden? Atlasaydın orada.
Çıkamam buradan Zeynep, o yüzden dolayı.
Ya çıkarsın ha.
Zeynep de her yerden çıkacağımı zannediyor yani.
Hop.
Hop aşağı indik.
Hop aşağıya.
Evet, şimdi Zeytin'i çıkaracağım arkadaşlar.
Orada bak. <laughs>
Aa, nereye gidiyor lan bu?
Vallahi yine o bahçeye çıkıyor.
Üst kata çıktı, tamam, oh be.
Hadi bakalım.
Hadi git de maske mi yapıyorsun?
Bekliyoruz.
Ne yapıyorsun ya?
Ay çok heyecanlı, dur. Bu anı yaşamak istiyorum.
Evet.
Evet. Evet. Geliyor. Bakalım ne yapacak. Ay sevgilisi gelecek mi? Onu merak ediyorum. Sevgilisi gelecek.
Ne yapıyor Zeynep şu an?
Maske yaptı, tamam.
Maske yaptı değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi ne yapacak acaba?
Sevgilisi mi gelecek acaba? Onu öyle mi görecek?
O maske yalnız, o maske onun yüzünü mahvedecek. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Birazdan kızarıklıklar oluşacak.
Ee,
Ben şuradan biraz uzaklaşayım ya.
hayalete benzedi aynı beyaz beyaz.
Bu nereden çıkacağı belli olmuyor. Şuralarda falan bekleyeyim ben en iyisi.
<laughs> Bakalım. Aynaya mı bakacak şimdi?
Bakalım ne yapacak. Şu an şey yapacak. Herhalde diğer banyoya doğru ilerliyor arkadaşlar.
Yo, oturdu.
Yok, dinlen.
Bu deli öğretmenden her şey beklenir.
Aa, ne diyor?
Olmadı mı? Sen yapamadın mı ya Yüksel?
Ya yaptım, görmediniz mi? Daha nasıl yapayım yani?
Ne bileyim ben, baksana çok böyle rahat da o yüzden.
Aa, çıkardı. Bak gördün mü?
Aa, kırmızı oldu suratı.
Biraz galiba sprey sıkayım diye herhalde değil mi? Sprey sıkacak.
Bakalım, evet.
Niye sıktı o sprey şimdi?
Rahatlamak için mi? Niye sıktı?
Aa, gördün mü?
Aa!
Suratı çikolata gibi oldu.
<laughs>
Sevgilisine bak arkadaş ya. Bu sen misin dedi ya. Kaçtı resmen arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Aralarını bozdum arkadaşlar.
Adam neye uğradığını şaşırdı. Adam neye uğradığını şaşırdı. Sevgilisi kaçtı gitti valla.
Evet.
Bıraktı sevgilisi.
Ya neler yaptım gördünüz mü arkadaşlar?
Aa. En son sevgilisinden de ettin kadını.
Evet.
Rahatladın mı hayatım?
İki sevgilinin arasına girdim. Çok kötü bir şey yaptım arkadaşlar.
<laughs>
Neyse, bunu affettiririz ileriki dönemlerde.
Neyse.
Öğretmenimize gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer de çok kötü bir şaka yaptık.
Ay. Zenci gibi oldu.
Maskesini bozduk. Maske güzelleşecekti, çirkinleştirdik. Sevgilisiyle buluşamadı. Sevgilisi ne yaptı? Şöyle yaptı burada. Bu sen olamazsın dedi, kaçtı.
Sevgilisi topuk topuk senden felaket kaçtı şey sevgilisi.
Evet. Evet. Neyse arkadaşlar oyunun sonuna geldik. Bu videomuz da bu kadar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz ayrıca.
Görüşmek üzere bir dahaki oyunda.
Hoşçakalın.